kırk sekiz sayısının asal çarpanlarına ayrılmış hali aşağıdakilerden hangisidir demiş arkadaşlar. Bakın kırk sekizi ikiye böldünüz yirmi dört, ikiye böldünüz on iki, ikiye böldünüz altı, ikiye böldünüz üç, üçe böldünüz bir. Yani dört tane iki var. iki üzeri dört, bir tane de üç var. iki üzeri dört çarpı üç cevabınız A şıkkıdır. A, B ve C pozitif tam sayılar olmak üzere demiş arkadaşlar. iki üzeri A çarpı üç üzeri B, beş üzeri C eşittir üç yüz altmış. Şimdi biz asal çarpanlarına ayıracağız bunu. üç yüz altmış arkadaşlar asal çarpanlarına ayıracak olursak bakın ikiye böldünüz yüz seksen, ikiye böldünüz doksan, ikiye böldünüz kırk beş, üçe böldünüz on beş, üçe böldünüz beş ve beşe böldünüz bir. Bakın üç tane iki var, iki tane üç var, bir tane de beş var. iki üzeri üç, üç üzeri iki ve beş. Şimdi A dediğiniz üç, B dediğiniz iki, C dediğiniz bir oluyor. Şunların üstündeki yani. A artı B, üç artı iki çarpı bir. Yani cevabınız beş yapacaktır. Cevap A'dır gençler. Aşağıda K sayısının asal çarpanlarına ayrılmış hali gösterilmiştir diyor arkadaşlar. Bakın K sayısını asal çarpanlarına ayrılmış. Şimdi bakın bak. Şimdi beşe bölmüş her bir sayı, mesela buradaki sayı K'yı ikiye bölüyor, buradaki sonuç çıkıyor. Bunu ikiye bölüyor, aşağıdaki sonuç çıkıyor. Bunu ikiye bölüyor, buradaki sonuç çıkıyor. Bakın beş ile yedinin çarpımı otuz beş. Buraya otuz beş yazıyorsunuz. Tamam mıdır? Şimdi siz otuz beş ile üç çarptığınız takdirde kaç yapar? yüz beş yapar. Buraya yüz beş yapıyorsunuz. iki ile yüz beşi çarparsanız iki yüz on yapar. Buraya iki yüz on yazıyorsunuz. iki ile iki yüz onu çarparsanız dört yüz yirmi yapar. Buraya dört yüz yirmi yazıyorsunuz. K sayısı kaçtır? dört yüz yirmidir. Cevap E'dir gençler. dördün karesi eksi sekizin karesi artı on ikinin karesi sayısının asal çarpanlarının sayısı kaçtır demiş arkadaşlar bize. Tamam, dördün karesi on altı, sekizin karesi altmış dört ve on ikinin karesi yüz kırk dört olacaktır. Bak yüz kırk dörtten altmış dört çıkarsa seksen yapar. seksen ile on altının toplamı doksan altı yapar. doksan altı sayısını asal çarpanlarına ayıralım. ikiye böldünüz kırk sekiz, ikiye böldünüz yirmi dört, ikiye böldünüz on iki, ikiye böldünüz altı, ikiye böldünüz üç ve üçe böldünüz bir. Yani doksan altı sayısı arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş tane iki var. iki üzeri beş, bir tane de üç var. iki üzeri beş çarpı üç. Bunun iki tane asal çarpanı vardır. Bir tanesi iki, bir tanesi de üçtür. Asal çarpanlarının sayısı iki tanedir diyorsunuz. Cevabınız A şıkkıdır gençler. A ve B pozitif tam sayılar olmak üzere A kare eşittir yirmi dört B eşitliği verilmiştir. A'nın en küçük değeri kaçtır diyor arkadaşlar bize. Şöyle konuşalım. A kare bak yirmi dördü asal çarpanlarına ayıralım. Bak yirmi dördü asal çarpanlarına ayırdığınız zaman on iki, ikiye böldünüz altı, ikiye böldünüz üç, üçe böldünüz bir. Yani ikinin kübü ve üç yanına B yazacaksınız. Şimdi arkadaşlar bakın, eğer burada a kare varsa şu ikiden dolayı karşı tarafın üstü ikinin katı olmak zorunda. Yani çift olmak zorunda. ikinin katı olması için en az ne vermeliyim? Ben buraya bir tane iki vermeliyim ki iki üzeri bir ile şuradaki iki üzeri üç çarpılsın ve bunu iki üzeri dört yapsın. ikinin katı olsun. Bir tane de üç vermeliyim ki şuradaki üç ile çarpılsın ve üzeri üçün karesi olsun. Tamam mı? Peki A'nın en küçük değerini soruyor. A kare eşittir şöyle olur. iki üzeri dört ve üç üzeri iki olur. B'ye bunu verdiğimiz zaman arkadaşlar. Peki A kare buysa bak bunu daha rahat bulabilmek için hepsinin üstünü ikiye bölün. Yani A dediğiniz bak iki üzeri dördü ikiye böl iki, üçün üstündeki ikiyi ikiye böl bir. A budur arkadaşlar. Yani dört kere üçten on ikidir diyeceksiniz. Burası dört, burası üç, dört kere üç on ikidir dersiniz. Cevap E'dir gençler. A üç basamaklı, B iki basamaklı birer doğal sayı olmak üzere A ve B sayılarının asal çarpanlarının kümesi aşağıdaki Venn şemasında gösterilmiştir diyor arkadaşlar. Asal çarpanlarının kümesi. Peki A artı B toplamının en küçük değeri kaçtır demiş. Şimdi A üç basamaklı olacak, B de iki basamaklı olacakmış. Ortak asal çarpan arkadaşlar gördüğünüz gibi üç. Yani A ile B'nin toplamının en küçük olmasını istiyorum. Olabildiğince küçük sayıyı tercih etmeye çalışacağım arkadaşlar. Şimdi bakın ben A sayısına şöyle desem yedi çarpı hayır B sayısına bakın yedi çarpı üç desem yirmi bir, bu çıkabilecek en küçük sayı diyelim ki. A sayısına da bakın üç çarpı beş çarpı iki demiş olsanız e bu durumda ne yapar? on beş otuz yapar arkadaşlar burası. Peki biz A sayısının üç basamaklı olmasını istiyoruz. O zaman şöyle konuşalım arkadaşlar. Bunun bir tanesinin üstünü e, bir değil de iki yapmaya çalışalım. Hangisini acaba iki yaparsak üç basamaklı bir sayı elde edebiliriz. Mesela ben bunu iki yapsam, iki yaptığım takdirde dokuz kere on doksan yapar, üç basamaklı olmuyor. Bunu iki yapsam yine olmuyor. Bunu iki yapsam bak burası kaç yaptı? yirmi beş çarpı altı yüz elli yapar. Oysa ki daha küçük olabilir. Şöyle bunu üç yapmış olsam arkadaşlar, bunu üç yapsanız bak on beş çarpı sekiz yüz yirmi yapar ve en küçük sayıyı bu şekilde elde edersiniz. Yani B sayısı en az yirmi bir, A sayısı en az yüz yirmi olur arkadaşlar bu şartlarda. Yani B'nin iki basamaklı, A'nın da üç basamaklı olmasını ve bunların en küçük olmasını istiyorsunuz siz. Bunları tercih ettiğiniz takdirde en küçüğü bulabiliyorsunuz. yirmi, yirmi bir ile yüz yirmiyi topladığınız takdirde yüz kırk bir yapacaktır. Cevabınız buradan A şıkkıdır. beş faktöriyelin faktöriyeli, yani beş faktöriyel demek arkadaşlar beş, dört, üç, iki ve bir çarptığınız yüz yirmi yapar. yüz yirmi faktöriyel sayısından bahsediyor bana. Şimdi sayısının içerisindeki beş çarpanı sayısı beş faktöriyel içerisindeki beş çarpanı sayısından kaç fazladır? Şimdi arkadaşlar bakın Bir asal çarp bir asal sayının bir faktöriyelin içinde kaç defa çarpıldığını anlamak için ve bulmak için bunun basit yolu şöyleydi. yüz yirmiyi böleceğiz beşe. Kaç kere var arkadaşlar? yüz yirmiyi beşe böldük yirmi dört defa. Bir daha böleceğiz beşe. Kaç kere var? dört kere var. Bir daha bölünür mü? Bölünmez. Çıkan sonuçları topladığımız takdirde yirmi dört ile dördün toplamı yirmi sekiz yapar. İşte yüz yirmi faktöriyelin içinde yirmi sekiz tane beş çarpanı vardır. Peki beş faktöriyelin içinde kaç tanedir? beşi böleceğiz beşe. Kaç kere var? bir kere var. bir bir daha bölünmez. Bölünseydi bölmeye devam ederdim ve çıkan sonuçları toplardım. Kalanın bir önemi yok. beş faktöriyel sayısının içinde bir tane beş çarpanı var. Ve gerçekten de bakın beş faktöriyelin içinde bak bir tane bu beş çarpanı var. Görüyor musunuz? Bir tane var. Peki şimdi o zaman bu yirmi sekiz tane, bu bir tane. Bana demiş ki kaç fazladır demiş. yirmi sekiz birden kaç fazladır onu soruyor. yirmi yedi fazladır. Cevabınız buradan E şıkkı yapacaktır gençler. İki asal sayının toplamı şeklinde yazılabilen asal sayılara kuvvetli asal sayılar denir demiş. Buna göre iki basamaklı kaç tane kuvvetli asal sayı vardır diyor arkadaşlar. Şimdi gençler bakın. Şimdi sonuç asal olacak. İki tane asalın toplamı yine asal olmasını istiyorsunuz. Mesela bu sayılardan bir tanesi A olsun. Bir tanesi B olsun. Topladığınız C olsun. Bunun asal olmasını istiyorsunuz. Bunun asal olmasını istiyorsunuz. Bu da asal olsun istiyorsunuz. Doğru mu? Şimdi bakın, iki asalın toplamının tekrar asal olması için mecburen bunlardan birinin iki olması lazım. Aksi takdirde ikiden hariç tüm asallarınız tektir. İki tekin toplamı çift yapar. Bu sebeple çıkan sonuç asal çıkmaz. Onun için bir tanesi iki, diğeri de başka bir asal sayımız olacak. Şimdi iki basamaklı kaç tane kuvvetli asal sayımız vardır diyor bize. Bakalım şimdi arkadaşlar. Bakın mesela ben ikiyi çıkardığım zaman mesela iki basamaklı asal sayılarla asal sayılardan ikiyi çıkarınca iki eksiği tekrar asal olsun istiyoruz biz, öyle değil mi? Hangileridir? Onlara bir bakacağız. Onları inceleyeceğiz şimdi. Şimdi asallar mesela on bir. Siz on bir verdiğiniz zaman C sayısı on üç olur. Öyle değil mi? Bak kaç tanedir? on birden sonraki asalımız on üçtür. İşte on üçe iki eklerseniz olmuyor arkadaşlar. Öyle değil mi? on üçe iki eklerseniz on beş yapıyor ve asal çıkmıyor. on üçten sonraki asalımız nedir? on yedidir. on yediye iki eklerseniz on dokuz olur. O da bir asaldır. Evet, bu da mümkündür arkadaşlar. Peki on dokuza iki eklerseniz yirmi bir olur. Arkadaşlar on dokuzdan sonraki asalımız yirmi üçtür. yirmi üçe iki eklerseniz yirmi beş olur. Olmaz. yirmi üçten sonraki asalımız yirmi dokuzdur. yirmi dokuza iki eklediğiniz zaman otuz bir olacaktır. Peki otuz bire iki eklerseniz otuz üç olur. Olmaz. Peki otuz birden sonraki asalımız hangisidir arkadaşlar? otuz yedidir. Öyle değil mi? Ee, otuz yediye iki eklerseniz otuz dokuz oluyor. Olmuyor. otuz yediden sonraki e, otuz yediden sonraki asalımız hangisidir arkadaşlar? kırk birdir. kırk bire iki eklerseniz kırk üç olur. Evet, bu da mümkündür. kırk üçe iki eklerseniz kırk beş oluyor, olmuyor. kırk üçten sonraki asalımız arkadaşlar kırk yedidir. kırk yediye iki eklediğiniz zaman kırk dokuz olur. Olmaz. kırk yediden sonraki asalımız hangisidir? elli üçtür arkadaşlar. kırk yediden sonraki asalımız. elli üçe iki eklediğiniz takdirde elli beş olur ve olmaz. Peki elli üçten sonraki asalımız hangisidir arkadaşlar? Bakın elli üçten sonraki asalımız elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi değil. Bak elli yedi on dokuza bölünüyor. elli sekiz, elli dokuz var arkadaşlar. elli dokuza iki eklediğiniz zaman altmış bir olur. Bu da mümkündür. altmış bire iki eklerseniz altmış üç olur. Olmaz arkadaşlar. Peki altmış üçten sonraki asalımız hangisidir? Onu inceleyelim. altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi var. altmış yediye iki eklerseniz altmış dokuz yapar ve asal değildir. yetmiş bir var arkadaşlar. yetmiş bire iki eklediğiniz zaman yetmiş üç yapar ve asaldır. Evet. Bundan sonrakiler sağlamayacak. Toplamda altı tanedir arkadaşlar. on bir, on yedi, yirmi dokuz, kırk bir, elli dokuz ve yetmiş biri verdiğiniz takdirde e, iki basamaklı şu gördüğünüz ifadeler iki asalın toplamı şeklinde yazılabilen sayılardır, asal sayılardır. Yani toplamda altı tanedir. Cevabınız C'dir arkadaşlar. N gösterimi n sayısının asal çarpanlarının sayısıdır diyor bize arkadaşlar. Mesela üç sayısının bir tane asal çarpanı vardır. O da kendisidir mesela. Onun için bir yazmışız. Şimdi x, on iki ve iki yüz on sayıları için. Şimdi bu toplam buna eşitse x aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Şimdi iki yüz on sayısının kaç tane asal çarpanı vardır? Onlara bir bakalım. Şimdi iki yüz on sayısı. ikiye böldünüz yüz beş, üçe böldünüz otuz beş, beşe böldünüz yedi, yediye böldünüz bir. Kaç tane? dört tane. Yani burası dört yapıyor. Peki on ikinin kaç tane asal çarpanı var? ikiye bölerseniz altı, ikiye böldünüz üç, üçe böldünüz bir. iki tane asal çarpanı vardır arkadaşlar. Biri iki, biri üçtür. iki tanedir. Demek ki bunun da iki tane çıkacak. Yani hangi sayının iki tane asal çarpanı vardır bu şıklardan ona bakıyorsunuz. Bak otuz sayısını arkadaşlar iki, üç ve beş vardır içerisinde. üç tanedir, bu değildir. yüz beşe baktığınız zaman arkadaşlar yüz beş kaçla kaçın çarpımıdır? yüz beş otuz beş ile üçün çarpımıdır. üç vardır, beş vardır, yedi vardır içinde. Bu da değildir. Peki yüz ona baktığınız zaman iki çarpı beş çarpı on bir arkadaşlar bu da değildir. üç tane vardır. iki yüz dokuza bir bakalım arkadaşlar. iki yüz dokuz neye bölünür acaba? Neye bölünür? Şimdi üçe bölünmüyor öyle değil mi? yediye bölünüyor mu acaba? Yani denemeniz gerekiyor bunu. iki yüz dokuzu on bire böldüğünüz zaman on dokuz çıkar arkadaşlar. Yani on bir ile on dokuzun çarpımıdır. Dolayısıyla iki tanedir. Başka da yoktur bunun asal çarpanı zaten. iki taneden oluşur. Hangisi olabilir? D olabilir cevabınız.
üç basamaklı bir doğal sayı için asal bölenlerinin sayısı birdir. Tam bölenlerinin sayısı altıdır demiş arkadaşlar. Buna göre kaç farklı üç basamaklı sayı yazılabilir demiş. Şimdi arkadaşlar üç basamaklı bir doğal sayı var. Asal bölenlerinin sayısı bir ise bir tane asal çarpanı var. Peki tam bölenlerinin sayısı altı ise nasıl olabilir böyle bir şey? Mesela ben şöyle anlatayım size. Bir örnek vereyim. Şimdi bir üç sayısı değil mi? üç sayısının arkadaşlar siz diyelim ki karesini aldınız. Peki üç sayısının karesini bak üç kendisi asal olduğu için üçün üstündeki ikiyi bir arttırdığınız zaman iki artı bir üç yapar. Bunun pozitif tam bölen sayısıdır mesela. Tam bölen sayısı altı tanedir. İşte biz bir asal sayının karesini alıyoruz, biz arıyoruz yani. Çünkü bir asal sayının karesinin arkadaşlar altı tane tam böleni vardır. Yani üçün karesi dokuz değil mi? Mesela bak dokuzu bölen bir böler, üç böler, dokuz böler. Bir de eksi bir, eksi üç ve eksi dokuz böler. Görüyor musunuz? altı tanedir. Yani bir asal sayının karesi olması lazım. Bu sadece bir örnek, tamam mı? Örnek. Biz ama kaç basamaklı arıyoruz? üç basamaklı arıyoruz. Yani bunun gibi kaç farklı? Şimdi karesini aldığınız zaman üç basamaklı yapan neylere bakacağız? Asal sayılara bakacağız arkadaşlar. Şimdi karesini aldığınız zaman üç basamaklı yapan asal sayılarımız e, rakamlardan olmaz. Rakamların hiçbirinin karesi üç basamaklı yapmaz arkadaşlar. Yani on bire gelelim. Mesela on birin karesi ilk olarak on birin karesi yüz yirmi bir yapar. Ve on birin arkadaşlar on birin karesinin bak bir tane asal çarpanı olmuş oluyor. O da on birdir ve altı tane pozitif, e, tam böleni vardır. Gördüğünüz gibi. Peki on birin karesi, on üçün karesi, peki on yedinin karesi, başka arkadaşlar on yedinin karesi, on sekiz, on dokuzun karesi, başka e, on dokuzdan sonraki asalımız yirmi üçün karesi, yirmi üçten sonraki asalımız arkadaşlar yirmi dokuzun karesi, yirmi dokuzun karesi yine üç basamaklı yapacaktır. Peki yirmi dokuzdan sonraki arkadaşlar otuz birin karesi, otuz birin karesi, evet. otuz birden sonraki asalımız hangisi arkadaşlar? otuz yedi. Artık otuz yedinin karesi arkadaşlar üç basamaklı yapmıyor. dört basamaklıya geçiyor. Bu sebepten dolayı en son otuz biri verebiliyorsunuz siz. Yani saydığınız zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tanedir diyeceksiniz. Cevabınız D'dir gençler. X, Y, Z, T birer pozitif tam sayı. A, B, C, D birbirinden farklı birer asal sayı olmak üzere sekiz faktöriyel artı dokuz faktöriyeli vermiş ve böyle ayırmış arkadaşlar. Bize X, Y, Z, T'nin yani bu asalların üstündekilerin toplamını soruyor. Arkadaşlar bakın şimdi sekiz faktöriyel Artı ben bu dokuz faktöriyeli dokuz çarpı sekiz faktöriyel diye yazabilirim. Ve ben bunu sekiz faktöriyel parantezine alırsam sol tarafta bir kalır, sağ tarafta dokuz kalır ve bu sekiz faktöriyel çarpı on demektir. Gördüğünüz gibi. Burada sekiz faktöriyel asal çarpanlarını ayıracaksınız. Ayıracaksınız ve on içerisinde neler vardır ona bakacaksınız. Şimdi sekiz faktöriyel sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve bir. on dediğiniz iki ve beştir aynı zamanda, buna bakalım. Şimdi arkadaşlar, şimdi bu sekiz ikinin kübü, bu yedi, bu altı dediğiniz iki çarpı üçtür. Buradan beş geliyor. Bu dört dediğiniz ikinin karesidir. üç, iki, bir ve iki ve beş. Şimdi ikileri toparladığınız zaman iki üzeri, bak kaç tane iki var? bir, iki, iki de burada dört, bir de burada beş, üç de burada sekiz. İkilerin üstünü topladığınız takdirde sekiz yapar. Üçlerin üstünü toplarsanız arkadaşlar üç üzeri iki yapacaktır. Tamam mı? Ee, beşlerin üstünü toplarsanız arkadaşlar beş üzeri iki yapacaktır. Yedilerin üstünü toplarsanız bir tane yedi vardır. Başka da yedi yoktur zaten. Şimdi iki, üç, beş ve yedi olacak buradaki asallar. Bunların üstleri X, Y, Z, T'ymiş. Bunların üstlerini toplamamızı istiyor. sekiz artı iki artı iki artı biri topla. on üç yapar cevabınız. Cevap buradan C şıkkıdır gençler. K bir sayma sayısı olmak üzere demiş arkadaşlar. Bu sembolün anlamı K sayısının asal çarpanlarının toplamıymış. Peki bakın dikkat ederseniz on sayısının asal çarpanları iki ve beştir, toplamış yedi yapmış ve aşağıda bir son sembol vermiş. Şimdi yirmi üçün asal çarpanlarının toplamından K'nın asal çarpanlarının toplamını çıkarınca iki yüz kırk ikinin asal çarpanlarının toplamı kalmış. Tamam. Peki yirmi üçün asal çarpanları arkadaşlar yirmi üçün kendisidir. Yani bir tanedir. O da yirmi üçtür. Tamam. iki yüz kırk iki nedir? iki yüz kırk iki iki çarpı yüz yirmi birdir. O da iki çarpı on birin karesi. Bunun asal çarpanları iki artı on birden on üçtür. Yani burası on üçtür. O zaman yirmi üçten siz bu sembolü çıkarttığınız takdirde on üç kalıyorsa bunun asal çarpanları ondur arkadaşlar. Toplamı on olan, asal çarpanlarının toplamı on olan sayılara bakacağız aşağıda. K hangisi olabilir demiş. Bak otuzun asalları arkadaşlar iki, üç ve beştir. Topladığınız takdirde evet on yapar. Bu doğrudur. kırk beşin asal çarpanları sadece üç ve beştir arkadaşlar. Onun için bunların toplamı sekiz yapar. Bu olmaz. iki, e, iki bin iki yüz elli sayısı, bak bunu şöyle ayırırsam bu kırk beş çarpı ya da öncelikle iki yüz yirmi beş çarpı on demektir arkadaşlar. Peki iki yüz yirmi beş ne demektir? kırk beş ile beşin çarpımıdır. Bir de yanında on var. Bakın buradaki asallarımız üç ve beştir. Buradaki asallarımız iki ve beştir arkadaşlar. Yani kısacası üç, beş ve iki çarpanı vardır bunun içinde. Sadece bu asallar vardır. Ve üçün, ikinin ve beşin toplamı arkadaşlar zaten on yapar demiştik ilk seçenekte de. Bu da mümkündür. Yani bir ve üç doğru cevabınızdır sizin. Cevap D'dir gençler.